Sevgili yavrularım, hepinize merhaba. Fen bilimlerinin en seçkin evlatları, sizlere ders anlatmaktan mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. Benim bu süreçte, evde olduğunuz süreçte sizlere bu şekilde yardımcı olacağımı bilmenizi isterim. Bugünkü konumun cümlenin ögeleri konusu olduğunu ifade etmek istiyorum. Ve hemen ekranda da paylaşacağım üzere cümlenin ögeleri önümüze geldi. Şimdi cümlenin ögeleri konusunda dikkat edeceğimiz husus şu. Ögeleri anlatırken ben temel ögeler ve yardımcı ögeler olarak ikiye böldüğümü ekranda da görüyorsunuz. Yüklem, öznenin soruları kim, ne, gerçek özne, sözde özne. Tabii 5 çeşit özne var. Sadece gerçek özne, sözde özne değil. Örtülü özne var. Efendim ortak özne var. Sözlü öznemiz var. Gerçek öznemiz var. Bir de örtülü özne. Yani 5 çeşit özne ben size sayıyorum. Bunu da bilmenizi istiyorum. Ve şimdi öge ne demek? Cümleyi oluşturan bölümlerin her birinin öge olduğunu söylüyoruz ve hemen sorularını da görüyoruz. Belirtili nesnenin sorusu kimi, neyi, belirtisiz nesnenin ne, yer tamlayıcısı dediğimiz dolaylı tümlecin adı 9 tane bakın soruları. Diğer isimlerini de lütfen unutmuyoruz. Neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden şeklinde 9 adet soruyu lütfen unutmuyoruz. E, D, den demek istedim. Kime, kimde, kimden, neye, neyde, neyden, nereye, nerede, nereden. Canlarım, bu 9 tane soru çok önemli. Zarf tamlayıcısı, yani zarf tümlecinin soruları ne zaman, nasıl, ne kadar, niçin, nereye, içeri, dışarı, aşağı, yukarı şeklinde olacak yalnız. Bakın, evet, neyle ve kimle soruları zarf tamlayıcısının sorularıdır. Peki burada kafanızı kurcalayan bir şey gördüm sanki, hissettim. Öğretmenim, içeri, dışarı, aşağı, yukarı çok güzel. Bunlar Yer yön zarfı. Peki içeriye olursa ne olur? Dışarıya olursa ne olur? Dolaylı tümleç şekline dönüşür. Bunu da lütfen zarf konusunu anlattığımda zaten söyleyeceğim size. Merak etmeyin. Zarfta anlatacağım bunu. Şimdi önce yüklem, sonra özne ve sonra tümleçler aranır. Bakın kuralımız önce yüklem, sonra özne, sonra tümleçler aranır. Sorular yükleme sorulup alınan cevaplar yüklemle birlikte tekrar edilmelidir. Tamlamalar, deyimler, ikilemeler ve birleşik eylemler bir bütündür. Ögeler bulunurken bunların lütfen bölünmeyeceğini de bilmenizi istiyorum. Temel ögeler. Yüklem. Yüklem cümlenin temel ögesidir. Cümle yargı bildiren bir söz. Yüklem de yargıyı üstlenen öge olduğuna göre yüklemsiz bir cümle olamaz. Yüklem tek kelimeden de oluşabilir, bir kelime grubundan da oluşabilir. Cümle oluşturmaya yeterli olan tek öge yüklemdir. Diğer unsurlar yüklemin anlamını desteklemek üzere cümlede bulunabilirler. Yüklem fiil de olabilir, isim de olabilir. Bunu da cümle çeşitleri konusunda size anlatacağım. Peki, tabiattaki en açıcı renk yeşildir desem. Bu isim cümlesi midir, fiil cümlesi midir? Elbette ki olumsuzu değille yapıldığına göre yeşildir. Bakın burada bir isim cümlesi olduğunu görüyoruz. Tabiattaki en açıcı renk yeşildir. Olumsuzu değildir, isim cümlesi. Çok güzel. Yeşildir yüklem. Yeşil olan ne? Tabiattaki en iç açıcı renk özne. Neden bunu bölmediniz öğretmenim, bu özneyi? Çünkü buradaki ki'nin görevinin bakın sıfat olduğunu ifade etmek istiyorum. Niçin? Birleşik yazılmış bir ve önünde isim var. Tabiattaki renk sıfat tamlamasıdır. Buradaki en derecelendirme zarfıdır. İç açıcı renk de sıfat tamlamasıdır. Evet. Çok güzel. Evet, iyi başladık değil mi? Devam ediyoruz. Bu yıl kış erken geldi. Gelmek fiil cümlesi olduğu görünüyor. Geldi yüklem. Gelen ne? Kış. Ne zaman? Bu yıl zarf tümleci. Acaba erken geldi mi yüklem? Geldi mi yüklem?
Bu yıl kış erken ne zaman geldi? Erken geldi. Bunun da bir zarf olduğunu görüyoruz. Şimdi kafanız karışmasın. Etmek, olmak, eylemek, kılmak ve buyurmak sözcüklerinin yardımcı eylem olduğunu, yardımcı eylemlerinde yüklemi ararken bölünmeyeceğini ifade etmek istiyorum. Şimdi sevgili yavrularım, devam ediyoruz. Özne ye geçmeden evvel ben bir soru soracağım. Bakalım benim evlatlarım ne yapacak bu soruyu? Herkesin kağıdı kalemi tabii elinde olsun rica ediyorum. Burası geçen yılki yayla şenliklerinin yapıldığı yermiş. Burası geçen yılki yayla şenliklerinin yapıldığı yermiş dediğimde burada acaba yüklem hangisidir? Geçen yılki yayla şenliklerinin yapıldığı yermiş. Evet, burada geçen fiilimsi, eylemsi, yapıldığı da eylemsi, geçen yılki yayla şenliklerinin yapıldığı yermiş yüklem, ayıramadık bakın. Ne? Burası özne şeklinde önümüze geldi. Buna da dikkatinizi çekmek istiyorum. Demek ki yüklemi bulurken isim tamlamalarını, sıfat tamlamalarını, edatlı, bağlaçlı cümle gruplarını, fiilimsi gruplarını kesinlikle ve kesinlikle ne yapmıyoruz? Bölüp parçalamıyoruz. Sevgili yavrularım, buraya da dikkat. Şimdi özne ile devam edelim. Cümlede bildirilen işi, oluşu, hareketi, durumu, kılışı yerine getiren, hakkında bilgi ve haber verilen ögedir. Yani yapanı veya olanı karşılayan unsurdur. Öznenin tarifi de budur. Cümlede bildirilen işi, oluşu, hareketi, durumu, kılışı yerine getiren, yani fiili yapan anlamında bir şey söylemeye çalışıyorum. Evet, bilgi veren, haber veren öge. Yani yapanı veya olanı karşılayan unsurun adı özneymiş. Özne yükleme sorulan ne ve kim sorularının cevabıdır. Kuşlar yine yolculuğa başladı desem. Kuşlar insan dışında bir varlık. Özne olabilir mi? Evet, olabilir öğretmenim. Kuşlardan da özne olur. Cansız varlıklardan olur mu öğretmenim? Cansız varlıklardan da özne hasıl olabilir. Peki ben desem ki yolcuların sıkıntılı bekleyişi az önce sona erdi.
Sona erdi yüklem. Sona eren ne? Yolcuların sıkıntılı bekleyişi. Bakın özne. Evet öğretmenim. Peki ne zaman sona erdi? Az önce zarf tümleci şeklinde tezahür ediyor. Peki güzel yavrularım, şimdi bir örnek daha verelim. Herkes meraklı gözlerle bakıyordu. Bakıyordu yüklem. Nasıl bakıyordu? Bakın nasıl sorusunun karşılığı hemen zarf olduğunu görüyor. Meraklı gözlerle. Peki bakan kim? Öğretmenim herkes. Peki herkes burada özne görevde. Tür olarak herkes nedir? Nedir? Belgisiz zamirdir. Değil mi? Herkes dediği Ayşe mi, Fatma mı, İsmail mi? Evet, belli değil. Evet, herkes burada belgisiz zamirdir. Şimdi özne cümle içinde verilmişse gizli öznedir. Gizli özne de aslında gerçek bir öznedir. Sevgili yavrularım, şimdi dersini iyi çalışmış. Kim çalışmış? Çalışan kim? O. Gizli özne. Bakın ama ÖSYM burada gizli özneyi sayısal olarak dikkate almıyor, bilginiz olsun. Yani gizli özneyi ögeleri sayarken biz saymıyoruz. Çünkü görünmediği için. Peki tiyatroya gelecekler. Kim gelecek? Onlar gizli özne. Değil mi? Gelecek olanlar kim? Onlar gizli özne. Peki işten etkilenen nesneyken başkası tarafından anlamı katılarak özne sorusuna yanıt veren kelimelere ne denir? Sözde özne denir. Peki sözde özne nerede bulunur? Sözde özne edilgenlik halinde ortaya çıkar. Edilgen çatılı fiillerde ne demiştik? İl, in çatı ekini arayacağız ve işin kimin tarafından yapıldığı belli değilse orada bir sözde özne vardır. Peki öğrenciler sınıfları süsledi. Burada özne ne? Özne süsleyen kim? Öğrenciler. Bakın gerçek özne ortaya çıktı. Peki sınıflar süslendi dediğim zaman ne çatı eki var mı? Aa öğretmenim evet. Ne çatı eki geldi. Peki sınıfı süsleyen ortada mı? Yok değil mi çocuklarım? Peki çok güzel. Peki süslenen ne sınıflar? Çünkü sözde özne, bakın sınıfların sözde özne olduğu çıkıyor ortaya. Çünkü iş süslenme değil, süslemedir. Sınıflar başkası tarafından süslenmiştir. Bu da önümüze çıktı. Kitaplar dağıtıldı dediğimde Evet, kitapları dağıtan ortada mı? Değil. Bakın ıl çeti eki var mı? Var. Kitapları dağıtan nerede? Ortada yok. Çünkü kitaplar başkası tarafından dağıtılmıştır. Burada da bir sözde özne vardır diyorum sevgili yavrularım. Peki bulaşıklar annem tarafından yıkandı desem. Bakın tarafından, yüzünden anlamını gördüğümüz zaman orada da bir örtülü özne olduğunu ifade etmeye çalışıyorum. Peki desem ki ben Kadir Bey işten eve geldi, üstünü değiştirdi, yemeğe oturdu, televizyon seyretmeye koyuldu. Kaç tane yüklem saydım? 4 tane. Geldi, değiştirdi, oturdu, koyuldu. Kim? Kadir Bey. Evet, 4 tane yükleme bir Kadir Bey'i verdiğim için bu da ortak öznedir bilginize sevgili yavrularım benim. Geldim yardımcı ögelere. Yardımcı ögeler. Yardımcı ögeler. Yardımcı ögeler nesne yani düz tümleç, bazı kitaplarda düz tümleç olarak görünüyor. Evet, belirtili nesne ve belirtisiz nesne şeklinde önümüzde görülüyor zaten. Ekranda da görüyorsunuz. Evet, belirtili nesne ismin i hal ekini alır. Yükleme sorulan neyi kimi sorularının cevabını verir. Peki, yine aklıma bir şarkı geldi. Söyleyeyim mi? İster misiniz? Bir şarkı okuyayım mı size? Şimdi zamanı değil. Duyuyorum sesleri. Peki, o zaman sözlerini söylüyorum. Seni, sesini, gözlerinin rengini unutabilsem, geçen o tatlı demleri, ah, ah bir unutabilsem. Sevgili yavrularım, bakın kimi? Seni. Neyi? Sesini. Neyi? Gözlerinin rengini. Bakın ismin i halini gördüğünüzde ve neyi kimi sorularını sorduğunuzda belirtili nesneyi böyle hemen benim yavrularım görüyor. Peki. Kedi sütü döktü.
Kedi neyi döktü? Kedi sütü döktü. Belirtili nesne. Ali'yi müdür çağırdı. Müdür kimi çağırdı? Ali'yi, belirtili nesne. Mert kitabın sayfalarını yırtmış. Mert neyi yırtmış? Kitabın sayfalarını. Belirtili nesne. Peki nesne alan cümleler çatı olarak geçişli midir? Evet öğretmenim. Nesne alan cümleler evet çatı açısından geçişlidir. Canlarım, ciğerlerim, bunu da lütfen unutmayın. Peki annem pazardan elma aldı desem. Aldı yüklem. Alan kim? Annem. Özne. Annem ne aldı? Bakın yalın halde elma aldı. İkinci ne sorusu belirtisiz nesneyi verir. Asla ve asla öznedeki ne ile belirtisiz nesnedeki neyi karıştırmayın. Bakın ilk soru, ilk kim ve ne sorusu sorulduğunda özne alınmışsa artık öznedeki ne hükmünü yitirmiştir. Artık söz belirtisiz nesneye gelir. Bakın belirtisiz nesne kesinlikle ve kesinlikle nedir? Yalın haldedir. Ek almamıştır. Peki desem ki Büşra Hanım bakkaldan 2 ekmek aldı. Ne aldı? Alan kim? Büşra Hanım. Büşra Hanım özne. Peki ne aldı Büşra Hanım? 2 ekmek aldı. Bakın 2 ekmek burada yalın halde ve belirtisiz nesne görevinde. Evet. Şimdi geldim yer tamlayıcısı yani dolaylı tümlece. Az evvel de söylediğim üzere bakın ED'den ekini alan tümleçlerdir. Yükleme sorulan neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden sorularının muhatabıdır. Onun cevabını verir. Benim çiçeklerime kimse zarar veremez. Evet. Evet. Peki burada yüklem hangisidir? Zarar vermek, bakın bir sözcük grubu olduğundan burada zarar veremez yüklem. Evet, kim? Kimse. Özne neye diye bir sorunun muhatabı olan sözcük grubu benim çiçeklerimedir. Dolayısıyla benim çiçeklerime, evet nedir? Benim çiçeklerime kesinlikle ve kesinlikle dolaylı tümleçtir. Evet, zarar vermeyen kim? Özne. Zaten burada kimseyi görüyoruz. Onu da söyledim. Kimse neye zarar veremez? Benim çiçeklerime yer tamlayıcısı. Peki. Tebeşir kireçten yapılır.
Neyden yapılır? Kireçten. Neyden diye bir soru garip gelebilir ama böyle bir şey de var. Bakın nesnenin neden imal edildiği söz konusuysa tamlama olarak nedir? Sorun bu. Evet. Ben altın kolye dedim. Altın kolye. Ne tamlaması? Takısız isim tamlaması. Kot pantolon desem takısız isim tamlaması. Değil mi yavrularım? Evet. Çok güzel. Şimdi nereden geliyorsun desem. Nereden geliyorsun? Evet, geliyorsun yüklem. Kim? Sen. Gizli özne. Nereden? Yer tamlayıcısı. Evet. Nereden sevdim o zalim kadını? Bana zehretti hayatın tadını desem, neredenin yine dolaylı tümleç olduğunu benim yavrularım unutmasınlar. Lütfen dikkat etsinler. Bu sabah yağmur var İstanbul'da. Nerede? İstanbul'da. Aa, çok güzel. Evet. Burada dolaylı tümlecin yer tamlayıcısının İstanbul'da olduğunu görüyoruz. Bu sabah yağmur var İstanbul'da. Dolaylı tümleç İstanbul'da. Peki. Sevgili yavrularım, hemen geldim zarf tamlayıcısına. Zarfı da anlatıyorum. Zarfa da dikkat edelim. Zarf çok önemli. Ne zaman, nasıl, ne kadar, nereye, niçin, kimle sorularıyla bulunur. Bunu ben 1, 2, 3, 4, 5, 5N, 1K şeklinde öğretiyorum biliyorsunuz. Evet, buraya dikkat edelim. 5N 1K değil biliyorsunuz. 5N 1K. Neden? Türkçe'de alfabede K yok değil mi efendim? Ne var? K var. 5N 1K. K diyen vatandaşlara duyurulur. Evet. Şimdi seni bugün okul müdürü çağırdı. Çağırdı yüklem. Çağıran kim? Okul müdürü. Özne. Kimi çağırdı? Bakın iyi hali hemen belirtili nesne. Çok güzel hocam. Evet, çağırdı da yüklem. Ne zaman çağırdı bugün? Zarf tümleci. Süper. Evet. Peki ben onu çok seviyordum. Seviyordum yüklem. Kim? Ben. Özne. Kimi? Onu. Belirtili nesne. Çok güzel. Ne kadar seviyordun öğretmenim? Çok. Evet, bakın çokun zarf olduğunu söylüyoruz. Şimdi hepiniz İngilizce okudunuz. Okuyorsunuz. Şimdi ben 4 tane güzel sayacağım size. Sayayım mı? Say hocam. Güzel, çok güzel, en güzel, gayet güzel. Hepsi güzel. Ben ne yaptım şimdi çocuklarım? Çalışkan öğrenci. Başına bir daha getirsem acaba dahanın görevi nedir? Çok getirsem çokun görevi nedir? En getirsem enin görevi nedir? Bakın sıfatların başına en, çok, daha, pek, gayet gibi sözcükler getirilerek bunlar derecelendirme zarfıdır. Derecelendirilir. Sevgili yavrularım, dikkatinizi çekmek istiyorum. Demek ki çok burada neymiş? Zarf tamlayıcısıymış. Çok güzel hocam. Anlıyoruz değil mi? Çok güzel gidiyoruz. Evet, böyle bu şekilde bütün konuları ben yavrularıma ne yapacağım? Vereceğim. Evet. Şimdi gelmediğinden bu konuyu anlamadı. Arkadaşlar, zarfları ararken zarf fiil eklerinden de faydalanınız. Tabii bütün zarflarda zarf fiil eki var mıdır? Hayır, böyle bir şey yok. Ama çoğunda bakın şurada gördüğünüz gibi güle oynaya da gelmediğinden, diğinden sözcüğünde olduğu gibi bir zarf fiil ekleri önümüzde evet tezahür ediyor. Şimdi gelmediğinden bu konuyu anlamadı. Niçin anlamadı hocam? Sebebi ne? Sebebi gelmediğinden. Ben az evvel ne demiştim? Sebep, sonuç, durum ve zaman ihtiva eden bütün sözcükler nedir? Zarftır dedim. Değil mi? Zarftır. Çok güzel. Güle oynaya okula gitmişti. Zarf. İzmir'den uçakla geldik. Neyle geldik? Uçakla geldik. Zarf. Peki içeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri gibi yer yön sözcükleri yalın haldeyken zarf tümleci, ismin E, D'den halindeyken dolaylı tümleç. Az evvel de bunu izah etmiştim. Evet, çocuklarım cümlenin ögeleri ile ilgili bakın genel özellikler var. Şuraya da bir bakalım. Şurayı da bir atlamayalım. İçeri, bakın içeri yalın halde, içeri zarf tamlayıcısı. İçeriye, nereye? İçeriye dolaylı tümleç, içeriği i halinde belirtili nesne şekline geldi. Çok güzel. Peki. Şimdi burada Cümlenin kuruluşuna katılmayan, yani öge olmayan ve dolaylı olarak cümlenin anlamına yardımcı olan unsurlardır. Cümlenin ögeleriyle ilgili genel özelliklerin içine aldım. Bağlaçlar, ünlemler, ünlem grupları, hitaplar, ara sözler cümle kuruluşunun dışında kalan cümle dışı unsurlardır. CDU dediğimiz kısaca cümle dışı unsur. Evet, budur. Şair, sen üzüldükçe ve öldükçe yaşarsın. Burada bahçeye indim fakat bağlaç, çiçeklerin kokusunu alamadım. Başımın ağrısı yazları sıcaklardan olmalı, ara söz artar. Şu kopan fırtına Türk ordusudur. Ya Rabbi dediğim zaman bir hitap şeklindedir. Bakın Ya Rabbi de burada cümle dışı unsur olarak önümüze çıkıyor. Peki soru cümleleri değişik ögeleri buldurmaya yöneliktir. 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 Evet, sorunun cevabı hangi öge ise soru cümlesi onu buldurmaya yönelik. Sana kim izin verdi? Babam. Özneye. Hangisini beğendin? Bunu nesneye. Ne zaman geleceksin? Yarın. Zarf cümleye yöneliktir ve bu konuda bu şekilde ilk etap olarak tamamlanmıştır. Hepinize teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için.